Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün babam yanımda, tanıtımları artık onunla devam edeceğim. Daha doğrusu ürün incelemelere. Bir tane elimde mikrofon var. Karaoke'li, Bluetooth, e, hem hoparlör olarak kullanabiliyorsunuz hem de işte karaoke olarak da kullanabiliyorsunuz. Telefona bağlanıyor. Altında şöyle bir U S B girişi var. Flash bellek takıp oradan da müzik dinleyebiliyorsunuz. Bunun hemen bir denemesini yapalım. Bunun için kur-, kurban olarak da babamın telefonunu kullanacağız. Tabii müzikleri bulabilirsek. Bakalım nerede bu müzik? Görüntüler. Ha, M P üçler. Abo.
Tamam işte.
Bunları çalamam. Bunlar hep telif yer. İnşallah.
Benim kızımın evlilik çağı daha gelmedi. Henüz yirmi dokuz yaşında. Hangi öküzün kafasını yaşıyorsun?
Seviyorum.
Allah belanı versin.
Bela okuma teyze.
Elinin körüne bak.
Yani böyle ses çıkıyor işte. Sonra buradan hem ses kaydı yapabiliyor. Daha doğrusu telefona ses kaydı yapabiliyor. Daha sonra da böyle dinlenebiliyor. Bundan biz iki tane aldık. Şunu kapatalım. Şarjı aşağı yukarı bana göre bir hafta gidiyor. Tabii başkasına göre ne kadar gider bilmiyorum. Bundan bir tane daha aldıydık. Onda e, iletişim bozukluğu yaşadığımız için hem ablam almış hem de ben almışım. İşte artık biri Karabük'te kalır, biri burada kalır. Gittiğimde hem birini kullanırım herhalde hem birini kullanırım. Bunu alalı bayağı oldu. BİM'den almıştım. Aynı yaylı yatağı aldığım gibi. Ee, ikinci bugün aldığım bir şey var. Bu da ne? Disko topu diyorlar. Şöyle bir şarj kablosu var ama şarj aleti çıkmıyor. Böyle bir ürün. Burada en son gördüğüm kadarıyla üç metrekare alanda bayağı bir etkili ışık yayıyormuş. Duvara sabitleyebiliyor musunuz? Evet, şöyle yerler var. Vakum yeri de var. Bunu da bir deneyelim. Kısa ve öz olacak.
Böyle bir şey var. Ambiyans oluşturuyor. Sese duyarlı sanırım bu da. Bir açalım şunu. Boşuna açsana telefonunu. Aa, içinde dönüyor bir şey var. Motor gibi bir şey var içinde. Tık diyor. Bluetooth kapat. Tamam. Ver. Şöyle bir şey var. Bir de bunu deneyelim. Bakalım sound mount yazıyor ama yine de denemekte fayda var. Böyle herhalde böyle bir şey oluyormuş. Böyle dönüyoruz. Hızını ayarlayabiliyor musunuz bilmiyorum. Sese de duyarlı değil. Hı. Sese duyarlı değilmiş. Artık kazık mı yedin dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Yani bunun fiyatı ne kadar? otuz dokuz lira. Tabii yaklaştırınca görüyorum. Biraz önce niye yapmıyordu? Kazık yememişiz demek. Bu ürünümüz de böyle. Bunu otuz dokuz doksan aldım. Diğerleri kırk lira yani.
kırk lira.
Babamın dediği gibi kırk lira. Baba kapanışta sen yap, buyur.
Videomuzu seyredelim. Abone olmayı unutmayalım.
Bu kadar.
Ne oldu?